Günaydın herkese. <clears throat> Şimdi ben yurttan çıktım. Derse gidiyorum ama 10 dakika oldu ders başlayalı. Derse yetişeceğim. Yarın sınavım var. Calculus sınavı var. Ondan sonra da fizik sınavım var. Böyle yani bu kadar. Yaz okulundayım. Uzun süreden sonra video, yani vlog tarzı bir şey geliyor. Canım atmak istedi. Hazır yaz okulunda buranın vibe'ı nasılmış onu da görün istedim. <clears throat> İşte bir 4-5 gün çekerim. Sonra birleştiririm büyük ihtimalle. Şimdi dediğim gibi matematiğe gidiyorum, yani bölümle. Calculus alıyorum 118 alttan. Üstten de 111 alıyorum. Nasıl bir cesaret bilmiyorum. Böyle. Başka bir gelişme. Şey söyleyebilirim. Tek kişilik odaya geçiş yaptım. Yeni dönemde tek kişilik odada olacağım. Onun da şeyi gelir zaten, videosu. Güzel böyle. Bay bay.
Benim mesaim.
Şu anda Cafe 101'deyiz.
Ay,
Ders çalışmaya geldim.
benim konularım bitti.
O yüzden okey oynuyor.
Şuraya 12 gelse süper olmaz mı?
Hı hı.
Ya da 12 gelsin. Sarı 12 gelsin oraya şey.
Aç.
Alayım açayım mı?
Ben de matematik çalışıyorum. Maalesef. O zaman ben burada kapatıyorum.
Böyle. Ha?
Kapatıyorum.
Okey.
Şimdi biz Cafe 101'den çıktık. Çok acıktık.
Hı hı.
5'te yemek yiyecektik normalde Çankaya evinde, o mekanda. Ama ondan önce bir cila olsun diye çiğ köfte yemeye geldik. Sonra sen nereye gideceksin?
Hmm, Ben galiba ilk cepheye gideceğim. Sonra da Armada'ya geçeceğim, oradan yemek yemeye.
Aynen.
Oradan da kütüphane gibi bir plan var. Bakalım ne kadar tutarsa.
Bakalım. Şimdi birazdan yine <laughs> yemek yiyeceğiz biz. Çankaya evinde.
Ben yer miyim bilmiyorum. Ben belki yemem.
Olsun, yanında durursun.
<laughs> Yanında dururum.
Hı hı.
Eşlik ederim sana. Yemek güzelse alırım ama.
Öyle. Sonra ben derse geçeceğim yine. Nereye geçeceğim? Belki kampüse geçerim ben de.
Hı hı.
Öyle.
Hı hı. Hı. Kafe 101 sardı seni.
Hı hı. Kafe yüzü beni çok sardı.
Hı.
Hadi kapatıyorum. Bay bay.
Hı.
Bugün ben yine uyandım. 18 Ağustos sınav var. Calculus sınavı var bugün akşam saat 6'da. Şimdi kütüphaneye gidiyorum. Bir yemek yiyeceğim. Sonra derse gireceğiz. Soru sormaya. Attendance alınmıyor bugün. O yüzden sadece soru sormaya gireceğiz. Sonra full yine ders. Sınavdan sonra fizik için çalışacağım. Çünkü yarın fizik var. Bugün böyle geçecek. Full ders. Öyle. Bay bay. Görüşürüz. Merhaba. Biz sınavdan çıktık. <laughs> Calculus sınavından. Yarım saat erken çıktık.
Ben var ya 40 dakikada çıktım bu arada. 100 dakikalık sınavdan.
Ben de yarım saat kala çıktım.
Üstün zekalı olduğumuz için.
Evet, çok çabuk çözdük ve curve'ü belirlemek için sınavdan çıktık ve şu an curve'ü belirlemeye gidiyoruz.
Bu arada ben her şeyi çözdüm. Bu şaka değil. Ben hepsini çözdüm.
Ben 22 puanlık yeri boş bıraktım çünkü hiçbir şey yapamadım.
Benim 7 puanlık yer boştu. Orada onu nasıl çözeceğimi bilmiyordum çünkü. Onu boş bıraktım ama gerisinin hepsi dolu bak. Kağıda bir bak. Dersim bu kız 100 olacak ve sınıfta ilk ben çıktım.
Ben de bayağı doldurdum. Ben
Sınıfta ilk ben çıktım.
de bayağı doldurdum ama emin değilim.
Ve yanımda oturan bir çocuğun bilgisayarda okuduğunu biliyordum.
<laughs>
<laughs> O gerizekalı.
Şimdi devrime gidiyoruz oturmaya. Diğer insanların çıkmasını bekliyoruz sınavdan. Ben büyük ihtimal voleybol oynarım. Yarın
Ben de Sefa'yı izleyeceğim.
sonra yurda dönüp fizik çalışacağım. Ama bunun boş artık. Çünkü sınavı yok.
Aynen, benim sınavım 2 haftalığına boşum. Tatil.
Aynen. Öyle ya, vibing şu an.
Vibing ya. Çok iyi.
Aynen. Gör.
Ama çıktım, bir rahatladım ben.
Kolay mıydı sınav sence?
Ya ben çözdüm. Bak gerçekten çözdüm. Nasıl çözeceğimi falan biliyordum. Sınav kağıdı geldi. Soruları çözdüm ama emin olamıyorum <laughs> yani. Matematik sınavı bu. O kadar emin değilim ki.
Ben de çözdüm. Bayağı çözdüm hatta. Ama ben de emin değilim. Yani 78 puanlık yeri yaptım işte. Yani 55 falan alsam okey.
Yani evet. Curve üstü gelsin okey diyorum.
Yeter.
<laughs> Yüksek hedeflerim yok.
Yeterli. <laughs> Aynen.
Asla olmadı.
Öyle. Kapatıyorum.
That's it.
Günaydın. Sabah zaten reaksiyon videosu çektim. Şimdi laba gidiyorum. Fizik labım var. Fizik labından sonra sınavım var. Bu arada fizik labı dünyanın en gereksiz labı. Gerçekten en gereksiz labı. Hiçbir şey öğrenmiyorsun. Yani sadece yapmak için yapıyorsun. O yüzden 2,5 saat ölüm bizim için şimdi. Sonra yemek yiyeceğiz, ders çalışıp sınava gideceğiz. Sonra boşum. Evet, merhaba. Bugün cumartesi. Umarım sesim duyuluyordur. Normalde dün açacaktım. Yani fizik sınavından sonra, fakat unuttum. Voleybol falan oynadım çünkü. Fizik sınavım ortalama geçti. Bir tık zordu.
Ortalama.
Ya zor demeyelim de ben çalışmadığım için tam yapamadım. Neyse sonra zaten şey falan.
Arkadaşlarımız geri dönüyor.
Aynen. Şey bekliyordum. Yani daha çok çalışsam yapardım büyük ihtimalle. Ama ortalama alsam yeter. Curve umarım düşük gelir bu sefer fizikte. Öyle dün işte vibe'ımıza baktık falan. Şimdi sabah Sıla'yla <laughs> bizim influencer olduğumuz o kahvaltıyı yaptık.
Influence olduğumuz bir kahvaltı vardı, onu yaptık.
O da Nutellalı gözleme. Onu yaptık. Sonra kahve aldık, tatlı yedik.
Hı hı.
Şimdi okey'e geldik 101 oynamaya.
Evet.
Akşama ben voleybola gidiyorum. Bundan önce bir de RPG oynayacağız. Yani bir oyuna gideceğim. Belki orada da açarım.
Hı hı.
Akşam voleybol maçım var. Sanırım bugün son gün olur. Kapatırım sonra videoyu.
Herhalde.
Aynen.
Yani. Pazar çek.
Voleybol en son. Aynen. Voleyboldan görüntüler olur. Sonra kapatırım.
Voleyboldan ben çekerim seni.
Zaten.
<laughs> Ben fotoğrafçısı olarak gidiyorum.
Böyle işte. Bugünlük de bu kadardı. Öyle hadi.
They say all
Selam. Şu anda oyuna doğru gidiyorum. Ne oyunu diye soracak olursanız bir tane roleplay yapma oyunu. RPG oyunu. Ama ben yanlış yerden geldim sanırım. Of. Neyse şuradan geçeyim. Öyle. Oyuna geldim. Akşama maça gideceğim. Bu kadar. Yoruldum ya. Yokuşu görüyor musunuz yani? Çok fazla yokuş. Şurada çok yokuş var. Öyle. Kampüs dışındayım şu an. Çok parlıyorum.
Neyse kapatıyorum, hadi bye.
<laughs> O çektiğin o video.
Biz bugün voleybolda çekemedik bu arada. Şimdi geri dönüyoruz artık yurda.
Bacağım.
Artık bitireceğim yani videoyu, son olsun.
Aman.
Sadece kapatmak için açtım. Böyleydi benim 3-4 günüm.
3-4.
Aynen yani beğenin, bir şey bilmem ne bilmem ne yapın. Öyle. Hadi görüşürüz.
Bye. Tschüss. Auf Wiedersehen.
Auf Wiederhören.
Auf Wiederhören. Hören.
Bye bye. Ben yine hasta oldum. Biz şimdi ambulanstayız. Yani gidiyoruz. Birazcık şov yapalım dedim. Ben gidiyorum. Bakalım nasıl geleceğiz hiç fikrim yok.
İlk kez ambulansa biniyorum.
Vallahi.
Bunun kaydedilmesi çok hoş.
Ben ikinci defa biniyorum.
İnşallah.
Bir kere de gözüm göz kapağım yırtıldığında binmiştim.
Bugünkü planım yurttan çıkmamak ve ambulansla hastaneye gidiyorum.
İşte hayat sürprizlerle dolu. Neyse.
Sefa'yla takılmak böyle bir şey.
<laughs> Evet, benimle takılırsanız hayatınızda hiçbir şey durmaz. Öyle neyse ben kapatıyorum, çok ağrıyor sırtlarım, elim, el kolum.
Ay ben bu sefer görüşürüz ben gidiyorum.
<laughs>